Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat on iki on iki Efetur, İzmit, Adapazarı, Zonguldak. Saat on iki on beş Van Gölü. Saat on iki on iki iki Van Kalesi yan yana. Altınoluk, Balıkesir, Edremit, Altınoluk. Anadolu Turizm, İstanbul. on iki on iki. Saat on iki on beş Martur, B B Bas. Lüks Batman. Saat on iki buçuk Van Kalesi, Elazığ, Ankara, Van. Saat on iki buçuk Kamil Koç. Saat on iki buçuk Efetur, İzmir, Aydın, Nazilli, Denizli. Martur. Saat on iki buçuk Martur, Kütahya, Konya, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin.